Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'nın on birinci Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. yüz yirminci teste geldik. Burada dairenin çevresi ve alanı ile ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle bir hatırlama yapalım. Yarıçapı R birim olan çember, dairenin çevresi nedir arkadaşlar? iki pi R'dir. Alanı nedir? Pi R karedir. Birinci soruyla başlayalım. Yarıçapı on birim olan bir dairenin çevresi kaç birimdir? Çevre iki pi r ile hesaplanıyor. R yerine on yazarsak ne olur? yirmi pi olur. Cevap Ceyhan. İkinci sorudayız. O çemberin merkezi A O B altmış derece, A B dört santim. Yukarıdaki verilere göre çemberin çevresi kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar O A da yarıçap, O B de yarıçap. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen var. Tepe açımız altmış ise yüz seksenden altmışı çıkardık. yüz yirmi ikiye böldük altmış altmış. Yani burada ne oluyor? Bir eşkenar üçgen ortaya çıkıyor. Yani yarıçapın dört olduğu bilgisine ulaşıyoruz. Çevresi isteniyor. Çevre iki pi r idi. R yerine dört yazdığımız zaman cevap sekiz pi yani Ceyhan. Üçüncü sorudayız. O noktası çeyrek çemberin merkezi, D C O B'ye dik, D C altı birim, O C sekiz birim. Yukarıdaki verilere göre A B yayının uzunluğu kaç birimdir? Şimdi biz burada çıkmayan harfler var bu arada. O burası, A, B de burası olması lazım. Biz arkadaşlar D C diyor. Bir de şurası D olacak. O D'yi çizersek yarıçap buluruz değil mi? O B, O D, O A hepsi yarıçap. Özellikle altı sekizden dolayı bunu çizdik. altı sekiz on özel üçgeninden O D ne gelir? on gelir. Yani yarıçap on olur arkadaşlar. A B yayının uzunluğunu bulacağız. Bu yay çeyrek çemberin ya da dairenin yayı. O yüzden iki pi r'yi ne yapmalıyız? dörde bölmeliyiz. R on, iki pi çarpı on bölü dörtten yani yirmi bölü dörtten cevabımız beş pi olur. Yani Bursa. dörtteyiz. O merkezli A B çember yayında A O B yetmiş beş derece, O B yirmi dört santim, A B yayının uzunluğu isteniyor. Şimdi burada yetmiş beş derecelik bir yay var. üç yüz altmış derecelik yayda ne oluyordu? iki pi r oluyordu. yetmiş beş derecelik ya da herhangi bir e, açıda ne oluyordu? Kullandığımız formül açı bölü üç yüz altmış yani yetmiş beş bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. Ya da oran orantı kurabilirsiniz. üç yüz altmış derecede iki pi r oluyorsa yetmiş beşte ne oluyordur deyip içler dışlar yapabilirsiniz. Aynı kapıya çıkıyor. Açı bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. R'miz de yirmi dört.
Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. yirmi dört ile otuz altı sadeleşir. on ikiye böldüm üç, on ikiye böldüm iki. yetmiş beşte üçe üç ile sadeleşir yirmi beş. Yani yirmi beş bölü on. yirmi beş daha düzgün yazalım. Bölü on çarpı iki çarpı ikiden dört pi yapar. Yani yüz pi bölü ondan cevabımız on pi olur. Yani Denizli. Beşinci sorudayız. O noktası çeyrek çemberin merkezi. Yine O çıkmamış arkadaşlar. Burası O. D C O B yedik. D C O B yedik. O A on iki. Şurası A demek ki. A D yayının uzunluğu isteniyor. Bunun için açısını bulmalıyız. O yayı gören açıyı çiziyoruz. Bakın bu açı o yayı görüyor. Bu açıyı nasıl bulabiliriz? O A nasıl on iki ise yarıçapsa O D de yarıçap olduğu için on ikidir. Bakın buradaki dik üçgende hipotenüs on iki, dik kenarda yarısı. Bu nerede oluyor? otuz altmış doksan üçgende oluyor. Demek ki D açısı otuz, O açısı da altmıştır. Tümlerinden maviyle boyadığımız D A yayını gören açı da otuz derece. O halde şimdi e, uzunluğu bulalım. Açımız otuz. otuz bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. R'miz ne? on iki. Sadeleştirmeleri yapalım. on iki çarpı üç zaten otuz altı yapıyor. Sonuç iki pi olur. Yani cevap Denizli olur. Altıncı sorudayız. B A O kırk beş derece, A B sekiz santim. Yukarıdaki şekilde A B O merkezi çembere B noktasında teğet olduğuna göre B C yayın uzunluğu kaç santimdir? Hemen teğet noktasını devreye sokalım. Merkeze teğet noktasını birleştirdik. Burada doksan derecelik açı oluştu. B doksan, A kırk beş ise O'da ne olur? kırk beş olur. Biz B C yayını arıyoruz. Yayın ölçüsü kırk beş derece. O halde kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r yapacağız. R'yi bulmamız lazım. Arkadaşlar burada ikizkenar üçgen oluştu. Dik üçgen. Dik kenarlarımız eşit olacak. Yani O B de sekiz olacak ki O B zaten nedir? Yarıçaptır. O halde yarıçap yerine sekiz yazacağız. üç yüz altmış kırk beşin sekiz katı sadeleştirdiğimizde payda da sekiz var ve sekizleri de birbirini sadeleştirirse cevabımız iki pi olur. Yani Ceyhan olur. Yedinci sorudayız. B A O otuz derece, A B iki kök üç santim. A B O merkez çembere B noktasında teğet olduğuna göre B C yayının uzunluğu isteniyor. Yine teğet noktasını devreye sokalım. O ile B'yi birleştirelim. Burada bir doksan derecelik açı oluşur. B doksan, A otuz, o halde O açısına ne kalıyor? altmış derece kalıyor. Yani altmış derecelik bir yay. O halde altmış bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r yapacağız yayın uzunluğunu bulmak için ama önce R'yi bulmalıyız. Bakın burada otuz altmış doksan üçgeni var. altmışın karşısı iki kök üçte otuzun karşısı nedir? ikidir. Çünkü altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı oluyordu. R yerine de iki yazalım.
Ee, üç yüz altmış altmışın altı katı çarptık dört pi bölü altı. ikiye böldüğümüz zaman iki pi bölü üç olur. Cevap Adana. sekizdeyiz. Köşeleri O merkezi çemberin üzerinde olan eşkenar üçgenin çevresi on sekiz santimdir. Buna göre O merkezi çemberin çevresi kaç santimdir? Bir tane çember çizelim arkadaşlar. Bu çemberin içine ne çizeceğiz? Eşkenar üçgen çizeceğiz. Çizmeye çalışalım. A, B, C harflerini de verebiliriz. Vermeyebiliriz. Fark etmez. Bunun çevresi on sekiz santim ise bir kenar altı santimdir. Ee, ben bunlar çemberin kirişleri değil mi arkadaşlar? Kirişe dikme inersem, kirişe dikme indiğimde ortalarım iki eşit parçaya bölerim. Bir kenar altı santim ise üç üç diye bölmüş oluruz. Şimdi arkadaşlar bu eşkenar üçgen olduğu için e, dikme indiğimizde köşeden ne oluyordu? Hadi B ile birleştirelim. Aynı zamanda yük, e, dikme indiğimizde aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenar ortay oluyordu. O halde ben burada tam denk gelmedi ama B D'yi çizdiğim zaman O'dan geçmek zorunda. Ve burada bu açımız kaç derece arkadaşlar açıortay olduğu için? otuz otuz. Aynısını C O için yapalım uzatmadan burada bırakalım. Bu da yine otuz otuz mudur? otuz otuzdur. altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı ne? Ne, ne yapacağız? Kök üçe böleceğiz. Kök üç de genişletirsek üç kök üç bölü üçten kök üç olur. Şurası kök üç. otuzun karşısı kök üç ise doksanın karşısı iki kök üçtür. Bu bize neyi veriyor? İşte çemberin yarıçapını veriyor. Yarıçap elimizde çevreyi bulacağız. iki pi r d. R yerine ne yazıyoruz? iki kök üç. Bu durumda cevap dört kök üç pi oluyor. Yani Bursa. dokuzdayız. Merkezi y eşittir altı doğrusunun üzerinde bulunan bir çember x eksenini A B noktalarında kesmektedir. A B on altı birim olduğuna göre çemberin çevresi kaç birimdir? Şimdi x eksenini çizdik diyelim. Bir de neyi çizeceğiz? Ee, y eşittir altı doğrusunu. Bu x ekseninin altı birim üstündedir. Y eksenini illa çizmemize gerek yok. Bu y eşittir altı doğrusu olsun. Bunun üzerinde bir merkezi bunun üzerinde olan bir çember çizeceğiz. Merkezi buraya koyduk. Bu çember x eksenini iki noktada kesecek. O yüzden biraz büyükçe çizdik. A B kestiği noktalar ve A B arası on altı birimmiş. Şimdi bu A B bu çemberin kirişi olmadı mı? Oldu. Merkezden kirişe dikmeye indik. Ne yapar? Kirişi iki eşit parçaya böler. sekiz, sekiz. Şimdi merkezle kirişin arasındaki uzaklık y eşittir altı ile x ekseni arasındaki uzaklığa yani altı birime karşılık gelir. O halde hemen yarıçap bulalım.
O A'yı çizdiğim zaman altı, sekiz, on özel üçgeninden O A on olur ki bu da çemberin yarıçapıdır zaten. Çevresi isteniyor. iki pi R'de R yerine yazacağız. on yazacağız. Dolayısıyla cevap yirmi pi olacak. Yani Ceyhan. Geldik ona. Duvardaki bir saatin akrebinin uzunluğu elli dört santimdir. Bu akrebin ucu bir saatte kaç santim yol alır? Şimdi şuna aldanmayalım arkadaşlar. Akrep diyor. Şimdi e, herhangi bir nerede olsun mesela akrep on ikiyi göstersin. Bir saat sonra nereye göstermiş olacak akrep? biri göstermiş olacak. Şimdi saat on iki parçaya bölünmüş bir şekilde değil mi dairesel? E, üç yüz altmış on ikiye böldüğümüzde on ikiye böldüğümüzde ne geliyor? otuz geliyor. Yani iki saat arası otuz dereceye karşılık geliyor. İki rakam arası yani. İki sayı arası. O halde bu akrebin almış olduğu, çizmiş olduğu yay ne olacak? Şöyle biraz da büyükçe çizebiliriz. Merkezi olsun. elli dört santimlik. Çizmiş olduğu yay otuz derecelik bir yay olacak. O halde aldığı yol bir yay olacak. Yayın uzunluğu açımız otuz derece, otuz bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r'dir. R'miz ne? elli dört. otuz ile üç yüz altmışı sadeleştirdik. on iki katı arkadaşlar. on iki ile yine ikiyi sadeleştirebiliriz. altı, elli dördü altıya böldüğümüzde ne olur? dokuz olur. Cevabımız dokuz pi yani Bursa. on birdeyiz. A B C D dörtgeninin köşelerine A B C D merkezde eş çemberler yerleştirilmiştir. Çevre A B C D yirmi dört santim ve çemberlerin yarıçapları bir santimdir. Yukarıdaki verilere göre çemberleri saran en kısa ipin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar A B C D çemberlerin merkezlerinde değil mi? A B C D'nin çevresini biliyoruz. Etrafını saran ipi arıyoruz. Şimdi teğet noktaları var. Buralara dikme insek. Dikme insek. Bakın şu A B arası her neyse şu iki teğet noktası arası da aynı olur. Yine aşağı dikme indik. Dikme indik. B C arası neyse bu iki teğet arası aynı olur. Şurayı hesaplamadık. Yine devam ediyoruz teğetlere. Dikme inmeye. Bu da burası da yine burası da. Yani A D ile yukarıdaki iki teğet arası şuraya çizmemişiz. Ne olur? Aynı olur. Aynı şekilde D C ile iki teğet arası aynı olur. Yani buraya kadar içerideki dörtgenle aynı uzunluğa sahip. Yalnız şuradaki tam dönüşlerdeki Yaylar, yayların uzunluğu önemli. Bu parçayla bu parça aynı, bu parçayla bu parça aynı. Yani etrafı saran ipin uzunluğunun iki parça halinde düşünürsek bu tam dönüş yaptığı yaylar hariç belli. Dönüş yaptığı yaylar hariç ortadaki dörtgenle aynı, yani yirmi dört santim. Peki dönüş yaptıklarını nasıl bulacağız? Bize açı lazım değil mi? Açı lazım. Burada tam bir dönüş yaptığı için arkadaşlar, yani üç yüz altmış derecelik bir dönüş olduğu için bu yayların hepsini birleştirdiğinizde tam bir daire oluşur. O yüzden o yayların uzunluğu iki pi r'den iki pi'dir. Bunu dörtgenin iç açılarından da yapabilirsiniz. Hani iç açılar toplamı üç yüz altmış. Ters, e, şurada bakın ters açı olmuyor ama ne oluyor? E, üç yüz altmış dereceden doksanlar var buralarda. O yüzden bu ikisinin toplam bütünler, bu ikisinin toplam bütünler, bu ikisinin toplamı yüz seksen, yüz seksen derken aynı kapıya çıkıyor. Ama basitçe nasıl, nasıl düşüneceğiz? Tam bir dönüş yapıyor. Tam bir dönüş yaptığı için tam bir tur tamamlanmıştır ve bu yayların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. yirmi dört pi'ye iki pi ekledik. Cevabımız yirmi altı pi, yani Ceyhan.